Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Emre.
Bugün sizlerle beraber Avrupa Ligi'nde Galatasaray Tottenham maçını izleyip tepkilerimizi göstereceğiz. Umarım güzel bir maç olacak. Bugün arkadaşlar abim yok, il dışına gitmek zorunda kaldı 2 günlüğüne.
Keyifli, güzel.
O yüzden bu olmayacak. Ama diğer abim Emre abim yanımda. O da bir Fenerbahçeli.
Allah razı olsun kardeşim.
Umarım güzel bir maç izleriz. Skor tahmini ne?
Valla skor tahmini 2-0 Galatasaray yenecek diyorum ben.
2-0 Galatasaray yenecek. Umarım Galatasaray yener. Bizlerden forma almayı unutmayın arkadaşlar. Link açıklamada ve yorumlarda var. Bu arada Emre Oruç YouTube tepki kanalına da abone olabilirsiniz. O da tepki kanalı, onun da bir tepki kanalı var. O da YouTube'da video yayınlıyor.
Gelin beklerim dostlar.
Haberiniz olsun arkadaşlar. Umarım kazanırız. Ben de diyorum ki Galatasaray 2-1 kazanır. Hayırlısı, maça geçelim. Abone olmayı unutmayın. Devam.
Aha lan dikkat, kenardan geliyorlar.
Eyvah lan, maçı başladı.
Davinson!
Oğlum İçeceğimizi doldurdum ya.
Aslanım benim be.
Allah Allah.
Ulan bırakmadınız bir doping alak. Dakika 2'de gol mü olurmuş ya?
Aman ha. Arkadaşlar dakika 5. Orta açılacak bir yer. Gabriel Sara. Gol.
Oraya bir tane şöyle şey gir.
Gol. Gol gol. Maç golikten değil. Emirhan Elmez'den bildirim geldi. <laughs> O tutuyormuş bir de öf der o ha. <laughs>
Hadi bakayım. Orta geldi.
Ananı.
Savunma.
Görüşünü. Oo!
Yunus gol!
Gol! Ananı arvadını! Ananı arvadını!
Ananı satayım!
Yunus Akgün! Yunus Akgün!
Oğlum o nasıl bir gol Emirhan?
Oğlum Mr. Emirhan Erimez lan! Mr. Emirhan Erimez oğlum!
Oğlum sen nereden bildin amına koyayım?
Bildim lan! Bildim amına oğlum, gole bak!
Oğlum sen nereden bildin? Bu nasıl gol? Allah çarpsın ben var ya uykudan yeni uyandım.
Haydi haydi Tottenham! Haydi haydi Tottenham!
Ulan nasıl bir vuruş yaptı?
Haydi haydi Tottenham! Ya kardeş Tottenham kim ya? Tottenham kim lan?
Sekene öyle bir vuruyor ki dostlar.
Şu şuta bak be!
Yemin ederim var ya güdümlü füze.
Şu şuta bak, şuta şuta.
Bir aralar böyle Snyder vuruyordu.
<laughs>
Oy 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 ananı satayım.
Bu gol var ya.
Ananı satayım.
Yemin ediyorum 80 yaşındaki dedeyi böyle yapar lan. Öyle bir gol.
Lan vallahi helal olsun Yunus'a be.
<laughs> Arkadaşlar şaka maka bir yana. Müthiş bir gol.
Böyle bir gol yok ya. Vallahi yok ya.
Müthiş vurdu be. Yunus.
Şaka amına koyayım. 5. dakikada 1-0 öne geçmek ne demek Tottenham karşısında?
<laughs> Tottenham kim abi ya? Ya Tottenham kim ya? Tottenham.
Ambleminde var bir horoz. Horozu paramparça edeceğiz.
Tottenham.
<laughs>
<laughs> Ambleminize tüküreyim sizin.
Ulan vallahi helal olsun ha.
Alacağız biz bunları.
Vallahi helal olsun.
Hadi 2, 3, 4. Durmayın lan, durmayın.
Bravo, bravo Galatasaray, bravo Yunus.
Oh 1-0. Rahatladım ha.
Kur'an nimet çarpsın var ya. Uykudan ben yeni uyandım daha şu an hissettim. <laughs> Nasıl bir vuruş amına koyayım.
Oy. 1-0. Allah'ım Galatasaray ne güzel top oynuyor. Allah'ım Galatasaray Tottenham'ı eziyor.
Hadi oğlum. Vallahi Galatasaray Tottenham'ı bitirdi.
<laughs> Oğlum Galatasaray iyi ha.
Aha.
Osimhen.
Yürü lan.
Aa Osimhen değilmiş lan o.
Aa, Osimhen olsa zaten <laughs> amına koyardı.
Icardi'ymiş. Allah derdi.
Aa,
Öyle deparlı top Osimhen'e doğru giderse var ya yarar.
bas lan orada.
Lan Allah Yunus bir daha. Lan avradını.
Allah derdim ha.
Eğer oradan bir tane daha vursaydı var ya. Yemin ederim ben maçı izlemezdim. Erirdim burada.
Oğlum kalbim tak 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 ediyor lan.
Ben derdim Ebu ben izle sen izle.
Aha.
Lan.
Oğlum Galatasaray boğuyor Tottenham'ı.
Lan bırakmıyor konuşak bile yani.
Gel Allah.
İki cümle kuramıyor. Mutlaka bir atak yapıyor. Abo kötü.
Eyvah! Ya o ananı arvadını, ananı arvadını lan santimlerle ya.
Kötü ya.
Dakika 18, 1-1 oldu.
Ama bence offside var burada ya.
Tottenham attı ya. Ulan hiç beklemiyordum.
Offside var bence burada. Oğlum böyle...
Güzel de başladık. Bir anda ne oldu öyle ya?
Lan oğlum felaket bir ters top attı. Tüm dengeyi dağıttı savunmanın. Kim attı görmedim ama.
Allah Allah.
Burada Higginson.
Baksana Wilson Barış Alper'e öyle bir çalım attı ki.
Barış ona rağmen topa müdahale etmiş.
Acaba offside var mı?
İşte ben onu diyorum.
Bakalım.
Yok abi ya.
Burada yok. Diğerinde var mı lan? Yok, onda da yok.
Diğerinde de yok.
Ananı arvadını ya.
Yani ben sana bir söyleyeyim mi? İnanılmaz hazırlanmış bir pozisyon. Ya bu gole Galatasaray'ın yapacağı hiçbir şey yok. Çünkü orijin iki bekle oynanmıyor. Farkındaysan bir beki ekarte etti. Terse çevirdi. Yunus zaten arkaya gitmiyor. Arka boşaldı.
Maça da çok güzel başlamıştık ya.
Kötü oldu yani. Ama bilmiyorum.
1-1 oldu.
Moral bozmaya gerek yok. Galatasaray yani şu an dakika 19.
Moral bozmaya gerek yok. Yani.
Full üstün taraf yani. Bir pozisyon yedi, onda da gol yedi.
Biz yine atarız bunlara.
Manchester da biz öyle yapmıştı ama çakmıştık.
Merak.
Galatasaray da çakar yani. Hadi Sara, hadi oğlum.
Gabriel Sara hadi oğlum.
Yardı geliyor Osimhen.
Osimhen karşı karşıya.
Osimhen kaleci. Dönen top Mertens dışarı, ananı avradını be.
Yapma ananı arvadını, yapma ya.
Ya bu nasıl kaçar oğlum ya?
Ah! Kafayı yedirtir be. Kaçan pozisyona bak ya.
Oo! Ya Osimhen sen bunu nasıl ataman ya? Offside da yok lan.
Lan Osimhen daha ne olsun be oğlum be.
Mertens'e bak. Kafayı yersin ya.
Mertens, Osimhen lan en güvendiğimiz adamlar ya.
Kale boş amına koyayım ya.
Çok iyi yere be Osimhen.
Hadi Osimhen. Osimhen orta. Çok temiz orta.
Ya nasıl atamıyor şunu ya?
Lan oğlum biz bunları kaçırırsak var ya biteriz ya.
Lan şunu yapacağın anasını arvadını ya.
Üfle lan.
Kardeş çok feci kaçırmaya başladık ya.
Lan vurma, üfle lan. Hadi lan. Allah bizde kaldı. Hadi oğlum Icardi. Mertens orta.
Osimhen!
Osimhen!
Ya ananı avradını be!
Offside'ına tüküreyim, offside'ına tüküreyim ya.
Ya anasını avradını be!
Oğlum. Lan inşallah offside yoktur lan. Lan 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 lan.
Ama inşallah yoktur be baba.
Göster şu tekrarı artık ya.
Kalp krizi geçireceğiz Allah'ın cezası. Kalp.
Oyna dedi ya. Ananı.
Oğlum hemen oyna diyor ya.
O zaman net offside'dır. Bak hele bir. Ananı arvadını be. Bir saniye ya, bir saniye.
Bir adım atmazsa.
Erken atsın. Hakem iyi şey ya, oynatıyor ki.
Tabii canım.
Aldır lan! Aldır lan, aldır!
Allah aldı Osimhen!
Osimhen'e! At artık!
Osimhen!
At artık!
Osimhen!
Osimhen! Osimhen aman!
Osimhen!
Osimhen!
Osimhen! Ya ulan offside değil lan!
Yes! Yes!
Adama böyle çakarlar!
Girdi mi lan? Girdi mi lan? Dakika 31.
Adama böyle çakarlar!
Dakika 31 31. Aa!
<laughs>
Osimhen!
Dakikada 31.
Şükür be! Oğlum şükür be! Oh be!
Oh!
Oh!
Bunu da iptal etsenize götler.
Ananı arvadını yemin ediyorum rahatladım ya.
Bitti mi denize dalışlar?
Ya ulan Icardi adamsın, topu Icardi kaptı ha.
Taşar diye.
<laughs> Sokardi sokardi.
Sakatlandı ama. İnşallah bir şey.
Dakika 31.
İnşallah bir şey yoktur.
Bende ses mes kalmadı arkadaşlar. Gene kronik ses gitti bende. <laughs> 2-1.
<laughs>
Her Avrupa maçında sesim gidiyor. Gol!
Hello baby.
Gol!
Hello baby, Galatasaray is secure back.
We are the best Galatasaray.
<laughs>
Osimhen, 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 Osimhen.
Bitti mi denize dalışlar?
Bu story için şarkısı.
Lan ne çaktı be.
Oh be! Hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Oğlum Icardi adamsın lan.
Oo!
Oğlum Osimhen depara baksana.
Ama
Osimhen topu kaptıktan sonra nasıl koşuyor?
bak Mertens'te bak bak. Tek de atıyor, tek de.
Müthiş.
Offside yok, zınk.
Ama çok da iyi vurmuş ha.
Ananı avradını.
100 milyonluk adam.
Burun ucuyla mı vuruyor Emo?
He?
Hadi.
Sağ bomboş lan.
Osimhen boş!
Allah'ım.
Osimhen at! At bitsin lan, at lan. Aşır amına koyayım, üstten aşır be.
Sana bak. Sana bak. Hadi bu sefer hadi. Ah şu pozisyonlar.
Lan gir şu topun dibine be Osimhen.
Lan Osi bu sefer olmadı Osi be.
Al onun sırtına git lan. Çok iyi orta. Osimhen!
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Bu ne lan? Bu ne?
Osi. Osi.
Canavar! Canavar!
Osi anasını avradını.
Canavar amına koyayım, canavar.
Oğlum Münih gelsin lan. Real Madrid gelsin lan. Babanız gelsin oğlum. Babanız babanız.
O kadar değil hocam.
Lan oğlum dur oğlum.
O kadar değil hocam. <laughs>
Hayatımızın en güzel anını yaşıyoruz şu anda. Galatasaraylılar olarak.
Oğlum bu ne lan, canavar amına koyayım.
Bu nasıl bir kalite? Bekle biz UEFA Kupası. Geliyor.
Canavar!
Türkler geliyor, Türkler. Sesim gitti, sesim. <laughs>
Vallahi bitti mi denize dalışlar?
Allah'ım sevinçten ağlayacağım.
<coughs>
Galatasaray ne kadar kaliteli top oynuyor.
Abi şuraya bak. Oo!
Ne güzel bir forvetimiz var. Ne güzel bir takımımız var bizim ya.
Lan daha var ya 10 saniye önce kaçırdı.
Ama ne güzel yere vurmuş biliyor musun?
Mertens de ne orta açmış ama.
Allah.
Abi acayip bir gol bu ne ya, ananı avradını.
Osimhen. Victor Osimhen. Osimhen. Ananı keşke statta olaydım bugün be. Ah ah.
Oy be lan vallahi helal olsun sana be.
Dakika 41, 3-1, 3-1, 3-1.
Bozdu amına koyayım Mbappe.
Sonra Allah'ım orta saha.
Oy.
Oğlum ne kadar güzel maşallah ya. Oğlum vallahi çok mutluyum ha.
<laughs>
Yemin ediyorum takımım çok güzel top oynuyor.
Amrım sanki oğlu oldu.
Ama çok başka bir his bu ya. Ne bileyim, çok uzun yıllardır Galatasaray bu kadar iyi görmüyordum. 2013'ten beri vallahi.
Geçen sene Münih maçı da çok iyiydi.
Yok. Takım olarak. Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. 3-1 müthiş bir ilk yarı geçirdik. Çok güzel goller.
Geçirdik vallahi bunlara ilk yarıda.
Galatasaray'da çok güzel top oynadı. Sesim gitti Allah'ıma. Ne düşünüyorsun?
Vallahi baba şimdi Galatasaray ilk yarıda her zaman işleri iyi yapar.
Evet.
Baskılı oynar, vurur parçalar. O ayrı bir konu. Bugün de gerçekten hani haddinden fazlasını yaptı. Benim için önemli olan Galatasaray'ın ikinci yarıda oyundan düşmemesi. Bu yıl çok yaşadı.
Evet.
Ben bundan korkuyorum. Yoksa vallahi Tottenham'ı paramparça etmeye ediyor zaten.
Aynen öyle. Vallahi ne yalan söyleyeyim arkadaşlar.
Önemli ya.
Dediğinde haklı Emre abi. Dakika 60'tan sonra Galatasaray düşüyor. İnşallah öyle bir sonuçla karşı karşıya kalmayız ve kazanırız. Bakacağız artık neler olacak. İkinci yarıda görüşmek üzere. Dakika 48. Serbest vuruş Sara. Gel buraya.
Orta çok iyi. Yerde kaldı.
Aa, aa, aa!
Kale boş. Lan son anda savunma, hadi kalın.
Lan vurun lan. Lan orada pas mı atılır?
Lan lan oğlum.
Lan orada pas mı atılır ya?
Oğlum vursanıza be.
Allah'ım ya Rabbim ya. Kaçana bak ya.
Mertens dışarıya, Yunus. Oy! Lan nasıl lan?
Puskas kaçtı lan.
Miroslav Stoch golü geliyordu Yunus'tan. Konuşamıyorum. <laughs> Konuşamıyorum.
Puskas golü kaçtı.
Onu satayım ay senin o kafana sokayım ben savunma.
Lan belki de gol oluyormuş lan. Defans çıkarmış.
Ya o kafasını var ya. Sağ hadi Icardi.
Icardi.
Kontrol. Ah.
Ah olmadı, hadi geldik.
Devam devam. Mertens arkaya.
Oh!
Osimhen. Osimhen hat-trick gelsin amına koyayım be. Gelsin artık ya.
Galatasaray var ya, dünyaları kaçırıyor şu an ya. Dünyaları kaçırıyoruz, dünyaları be.
Ama çıldırdı ha atamayınca Emirhan.
<laughs> O zaman 4 geliyor bu sefer.
Çıldırdı baba. Çok iyi pas lan yerde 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 yerde.
Penaltı. Abo! Kardeş dünyaları kaçırıyoruz ya.
Ya hadi Icardi ya.
Lan dünyaları kaçırıyoruz.
Hadi.
Arkada Osimhen bomboş, at at 4 olsun.
Allah aşkına.
Icardi hadi. Ah savunma.
Kardeş bu 4 gelmiyor. Yok bu 4'te bir şey var. Ne bu ya?
Oğlum Tottenham'a bu kadar atağa girip gol atamamak ne demek lan? Kafayı yiyeceğim ha.
Karşımızdakinin Tottenham olduğunu unuttuk şu an ha, biliyor musun?
Kara gümrük değil lan bu. Girdiniz mi atın oğlum. Çok iyi hadi. Hadi Osimhen. Lan ayağıyla çıkardı ya.
Artık bana şaka gibi geliyor. Tottenham'ı var ya şu an yağladık.
Ya var ya göt ettik ya.
Yağladık.
Ya şuna bak nasıl ayağınla çıkarırsın ananı avradını ya.
Eğdirdik. Ama farkı yapamıyoruz.
Ya bu ne lan?
Kaçana bak. Faul yok mu orada? İttirdi lan.
Dikkat dikkat dikkat, yeme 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 yeme. Lan!
Muslera. Allah'ıma burada gol olaydı yani söverdim yani.
Ya az ya sövme az kalır. Bunun sarısı yok muydu?
Ben de öyle hatırlıyorum ama.
Yeah! İstediğim buydu işte.
Kırmızı! Kırmızı lan!
Artık Tottenham bitti.
Kırmızı! Hadi lan! Ha!
İstediğim buydu, Tottenham bitti.
Ha! Ha! 4 gelecek.
Çak oğlum çak, maç bitti amına koyayım.
O 4. O 4 buraya gelecek.
Maç bitti maç.
O 5 de gelecek, 6 da.
Maç bitti.
Oh! Oh be!
Çak maç bitti amına koyayım.
Yemin ediyorum rahatladım ya. Vallahi rahatladım ya.
Maç bitti artık. Döndü vurdu kaleci dönen top.
Kale boş! Ağlarıyor.
Ya Allah'ım ya. Abi girmeyecek tuttu ha götün.
Tottenham'ı var ya. Domalttık, domalttık.
Parçaladık ya, parçaladık ya. Vallahi billahi şuraya bak ya. El bekliyor herhalde taraftar.
Geliyor.
Orta.
Sık lan.
Gelişine! Yeter lan! Nasıl çıkardın lan onu kaleci? Bir ortada. Ya nasıl çıkardı onu ya?
Oğlum kaleyi lanetlediniz mi?
Abi bu ne ya?
Bu kalede lanetlenmiş lan. Vallahi bak bu maç açılırsa farka gider ha. Eyvah.
Abo çok kötü.
Arkada boşluk verdik.
Dikkat dikkat, kale boş.
Oha. Oha. Kardeş.
Dayı biz nasıl böyle bir gol yeriz ya?
İlk yarı 20 pozisyon kaçırdık, adamlar geldi tek de gol oldu ya. Tek ya tek.
Ya siktir ettik yarıyı Allah rızası için.
Ay ilk yarı ikinci yarı.
68 oldu. 15-20 dakikadır biz top oynuyoruz ya.
Ve adamlar kırmızı kartlı ve golü buldu. Bir boşluk, bir hata, bir gol.
Vallahi bu gol hiç yakışmadı bize ya. Hiç ya, hiç ya.
Çok basit ya, çok basit ya.
Sık amınam, çek sık. Sık!
Sapla lan Ziyech.
Çok iyi pas Icardi at.
Allah'ım.
Lütfen! Gol! Gol gol gol.
Ananın o sorgunu sikim, yeter yeter. Ne dörtmüş ya.
Harbiden çok iyiler ha.
Hadi Barış.
Hadi Barış be.
Hadi. Lan Icardi bir sokun ayağınızı lan Barış. Ver sonra. Yunus. Ya bir ne oluyor, kafayı yiyeceğim ya.
Bak bugün dakika 77 Galatasaray Allah'ıma kaç pozisyon kaçırdığının haddi hesabı yok. Bak.
Ya ikinci yarıda dostlar sadece 5 tane kaçan net pozisyonu var ya.
Haddi hesabı yok. Hadi bitir. Bitir lan, bitir bitir.
Bitir. Bitir. Bitir. Bitir.
Gel kullan bitir. Zaman oyna. Batshuayi sen zaman oynarsın. Bitti.
Çak amına koyayım.
Bitti lan.
Galatasaray 10 puanla.
Tottenham'ı yendik.
Galatasaray 10 puanla lider.
Tottenham'ı yendik. Yendik. Şükür be.
<laughs>
Şükür be oğlum, yemin ediyorum.
Okan Buruk.
Çok değişik bir maç oldu ya.
Onun avradını dünyaları kaçırdık.
Oh be.
Tottenham ikinci sarıdan kırmızıyı yedi. Sonra maç bir anda tersine döndü dostlar.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, son zamanlarda izlediğim en heyecanlı maç diyebilirim. Çok heyecanlı, çok güzeldi.
Vallahi benim de dayı.
Maşallah Galatasaray'ımızı da tebrik ediyorum.
Ya mükemmel bir maçtı yani.
Çok güzel maçtı. Oh ben şükür rahatladım lan. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bizlerden forma almak isterseniz de link açıklamada ve yorumlarda var.
Benim kanalım da Emre Oruç 01 değil.
Haberiniz olsun. Yok, Emre Oruç YouTube Tepki kanalına da abone olmayı unutmayın.
<laughs> Emre Oruç YouTube Tepki kanalı.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Görüşürüz dostlar.